İki dönemdir de buradayım. 5. Sanat Çalıştayımız. Sizleri buradan ağırlamaktan dolayı da teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Orhan Zafer ben. Sağ olun. Sağ olun.
İçin çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Türkoğlu'na da yıllar önce gelmiştim. Tekrar sabah bir girince yani gerçekten hani burada böyle bir şeyin yapılıyor olması, hani emekleriniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben hocalarımıza da hepsine hoş geldiniz diyorum.
Maraş'ta sizlerin kaç kişi?
Evet.
Bir kişi misiniz?
Üniversitesi'nde elemanıyım. Ben daha önce gelmiştim.
Evet, hatırladım, hatırladım.
Sizle de tanışmıştık. Çok güzel bir koleksiyonunuz olmuş.
Evet.
Bu etkinliği her yıl düzenli bir şekilde düzenliyorsunuz. O anlamda da sizlere sanat adına, sanatçılar adına çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İlk kez katılıyoruz tabii. Bölgede Antep, Urfa falan buraları gezmiştik ama Maraş'ı gezme şansımız pek olmadı. Hatay'da da görev yapmıştık Orhan Hocam'la. Sizin ve Akif'in sayesinde inşallah bu bölgeyi de daha iyi bir tanımış olacağız. Sanata olan katkılarınızdan ve davetinizden dolayı teşekkür ediyoruz ayrıca.
Trabzon'la biz karla.
Akif Hocama çok teşekkür ederim katkılarından dolayı size de, bize de.
Öyle bir davet alınca seve seve geldim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Antalya'dan kat. Böyle sanat dolu bir belediye görmekten son derece mutluyum.
Sağ olun.
Yani Antalya'daki belediyeler bir hayli büyük belediyeler ama böyle bir görüntü sergilemiyor maalesef.
Evet.
Kutlarım sizi.
Sağ olun, hoş geldiniz. Geldiniz.
Sermaye'dir. Uzak değilim yani Kadirli.
Evet, Kadirli'den geliyorsunuz.
Kadir'den Adana'dayım yani. Hatay'da görev yapıyorum. Ünal Hoca ile beraber.
Mustafa Kemal'de mi?
Mustafa yok. Milli Eğitimdeyim.
Evet, Güzel Sanatlar Lisesi'nde.
Yok, güzel sanatlar normal. Milli Eğitim.
Hmm.
Acaba yapıp bırakır mıyız diye kaygılarımız vardı. Tüm bunların hepsinin arkasında aslında başkanımızın imzası var. Ben sadece sanatçıları bir arada olan, birlikte uyum halinde çalışabilecek sanatçıları bir araya getiriyorum. Yani afişte dahi bazen soruyor arkadaşlar işte yani niye organizatör, küratör? Ben sadece bu bölgeye, bu bölgenin insanı olarak, bir vatandaş olarak, sanatçı veya ressam olarak sorumluluğumu yerine getirmek istiyorum. Birçok insanı ağırlamak istiyoruz. Hani onun üzerinden başka sanatçı arkadaşlara da davet ettik hep. Son derece mutlular. Türkoğlu, yani Anadolu'nun küçücük bir ilçesi böyle bir sanat festivali düzenliyor. Ama programları nedeniyle gelemediler. Sizlere çok selamları var. İnşallah bir sonraki yılda onları da ağırlayacağız. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Onca yoğun çalışmalarını bırakıp tam okulların başladığı işlerine ara verip geldiler. İnşallah güzel, renkli bir çalıştay olacak. Bugün ben Hı.
Necati kaç kere geldi buraya oğlum ya?
İşte projeler onunla beraber kurduk. O kadar olacak.
Necati ev sahibi gibi burada.
Evet.
Ha, ha.
Ne biliyor sonra.